Ve karşılaşmanın sonundayız. Yunus Emre İdman Yurdu rakibini 10'a 9 mağlup etti ve güzel mücadeleden galibiyetle ayrıldı. Tolga ile birlikte. Tolga, öncelikle neler söylemek istersin?
Bu maç gerçekten zordu. Zorlandık yani defansta özellikle arkadaşlarımla çok adam kaçırdık. Ama Alptu sağ olsun ileride görevini güzel yaptı ve maçı kazandık. Takım yerine oturdu. Umarım playoff'lara gideriz. Teşekkür ederim.
Tebrikler. Evet Utku, sen neler söylemek istersin?
Maça iyi başladık. Sonra biraz yorulmamıza rağmen yine skoru korumaya başardık. Son dakikalarda da hakemin beraberlik çabasına rağmen kazanmayı bildik.
Tebrikler, teşekkürler. Evet Alptu, sen neler söylemek istersin?
Çok zor bir maçtı. Yani sonuna kadar kıyasıya bir mücadele. Çok yorulduk cidden. Playoff için elimizden geleni yaptık. 3'te 3'lük bir seri yakaladık. Önümüzdeki tüm maçları kazanıp playoff'a kalacağız. Bu galibiyeti anneme armağan ediyorum.
Evet, tebrikler. Evet Kaan.
Bu maçtan önce birine söz vermiştim gol atarsam.
Kime isim açıklamak ister misin?
İsim açıklayacağım zaten. Ceren, çok sevdiğim sevgilim.
Evet, romantik golcü yine iş başında.
Ona buradan attığım gol için ona armağan ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, tebrikler. Hoşça kal.